Ergün abi vallahi helal olsun sana ya. Herkes tıkır tıkır boşanırken sizin yengeyle kaç yıl oldu şimdi? on yedi sene, dile kolay. Sizde hiç öyle kavga gürültü falan da olmuyor değil mi abi? Yok yok yok, tertemiz bir evlilik. Net. Abi gözünü seveyim bana da anlat. Nedir bu mutlu evliliğin formülü? Tek kelime İlker'cim. Görüşmüyoruz. Nasıl yani? Görüşmüyoruz derken? Mesela yengen on beş günlüğüne Avrupa turuna çıktı diyelim arkadaşlarıyla. O tam eve dönecekken ben gidiyorum bu sefer. Şu an nerede yenge abi? Bilmem ki, bir arayalım bakalım neredeymiş.
Aşkım.
Kocasının bal bademi neredesin?
Prag'dan geldim şimdi. Taksiye biniyorum. on dakikaya evdeyim.
E sen bugün mü geliyordun ya?
E sana dedim ben.
Tamam ben çıkıyorum o zaman. Hadi fırla. Abi dur bir çayımızı içseydik ya. Lan başlatma çayından. Sen benim kaç yıllık evliliğimi mi bitireceksin? Fırla. Lan fırla. Fırla hadi fırla.